Sayın seyirciler, memur emeklisiyle dul ve yetim aylığı alanların zam farkı ödemeleri yirmi sekiz Temmuz'da hesaplara yatıyor. Peki kim kaç lira aylık ödeme alacak? Detayları haberimizde.
S S K ve Bağkur emeklisi zamlı aylıklarına kavuştu. Sıra iki milyon üç yüz doksan bir bin memur emeklisiyle dul ve yetimlere geldi. Merakla beklenen tarih belli oldu. Temmuz artışıyla enflasyon farkından oluşan zam yirmi sekiz Temmuz Perşembe günü hesaplara yatıyor. Açıklamayı Çalışma ve Sosyal Güvenlik Bakanlığı yaptı. Fark ödemeleri için altı milyar dört yüz kırk yedi milyon iki yüz yirmi yedi bin sekiz yüz elli sekiz lira iki kuruş bütçe ayrıldı. Banka ve P T T şubelerindeki hesaplara yatırılacak olan takvim netleşti. Ödemeler maaş alınan ay, zammın geçerli olduğu Temmuz ve sonrasına denk gelenlere göre değişecek. Örneğin her ay aylık alanlara bir maaş ödeme yapılacak. Ancak maaşını üç aylık olarak alan ve bu süreç Mayıs, Haziran, Temmuz dönemine denk gelenler sadece Temmuz ayı için bir maaş fark alacak. Haziran, Temmuz, Ağustos döneminde aylık alanlara Temmuz ve Ağustos için iki maaşlık fark ödenecek. Tüm maaşları için fark alacak olan grupsa Temmuz, Ağustos, Eylül dönemine denk gelenler. Bu kişilere üç aylık tutarında fark ödemesi yapılacak.
Yüksek enflasyon ve hayat pahalılığı tersine göçü tetikledi. Özellikle fahiş kira artışlarının altından kalkmakta zorlanan memur ve dar gelirli büyük şehirlerden göç ediyor.
Türkiye'de yıllık tüketici enflasyonu Haziran ayında yüzde yetmiş sekiz virgül altmış iki ile son yirmi dört yılın rekorunu kırdı. Büyük şehirler ve turizm bölgelerinde kiralar fırladı. Gayrimenkul sektörünün verilerine göre Antalya, İstanbul ve Muğla en yüksek kira artışı sıralamasında ilk üçte. Antalya yüzde üç yüz onluk artışta birinci sırada. Kentteki kiralar on bin liraya dayandı. Son bir yılda İstanbul'da kiralar yüzde yüz altmış sekiz yükseldi. Ortalama kira sekiz bin lirayı geçti. Muğla'da ise kira artış oranı yüzde yetmiş üç arttı. Kentteki ortalama kira on dört bin lira. Asgari ücrete zam geldi ama memurlar ve düşük gelirliler için kira fiyatları neredeyse maaşa denk gelince göç de kaçınılmaz oldu. Vatandaş çareyi büyük şehirleri terk etmekte buldu. İş bulma umuduyla bu şehirlere gidenlerin sayısı da ciddi şekilde azaldı.